2022'ye girerken aşk dileyen bir Buray vardı.
Evet. Evet.
2022'yi yaraladık.
Falda da çıktı.
Falda da çıktı.
Baş harfi de çıktı. Kendisi gelmedi.
Ama devamı geldi mi? <laughs>
Kendisi yok, bekliyoruz.
Problem sizde mi, falcıda mı?
Ben bilmiyorum ya harfi ne kadar söyledi ya da ben mi göremiyorum artık. Bir yanlış var bir yerde ama çözeceğim.
Peki aşkta kriterleriniz var mıdır? Hani biri olacaksa böyle biri olsun diyeceğiniz.
Siz ne derseniz deyin, bu gönül işi bazen en mantıksız, hiç beğenmediğiniz, hiç aklınızdan geçmeyen birine takılır kalır. Siz de böyle aynada bakarsınız, düşünürsünüz neden diye. O yüzden bunun bir şeyi yok yani.
Efendim lafı hiç dolandırmayalım. Sarışın mı olsun, esmer mi olsun? Oradan girelim. <laughs>
İçi güzel olsun, dışına bakmıyoruz.
Direkt evlilik düşünür müsünüz peki, yoksa doya doya bir aşk yaşamak mı isteriz? Evlenerek o aşkı tamamlamak
Yok, evlilik benim hayat tarzıma çok uymuyor.
uymuyor.
Yok yani hiç kimse beni bu şekilde bu hayat temposuyla kaldıramaz. Ben bu 2 ayda evde toplam 5 gece falan uyumuşumdur. Konser dışında da gezmeyi seven bir insanım biliyorsunuz. Bütün dünyayı da gezme hedefim var. Müziği de zaten gezmek için kullanıyorum. O yüzden
Peki evi misafirhane olarak kullanıyoruz diyebilir miyiz? Yani bir arada sırada uğruyoruz filan.
yani o ömrüm şöyle de ömrüm otellerde geçiyor diyebiliriz.
Konserler de devam ediyor. Yurt dışında da birçok konser var. Maraton devam ediyor.
Evet. Devam. Avrupa'nın birinci ayağını bitirdik. Şimdi ikinci bir ayak daha var. Viyana ve İngiltere var. Bu Haziran'da. Ayrıyeten festivallerde çok güzel boy gösteriyoruz.